Hepinize merhaba arkadaşlar, mesela Minecraft Bedwars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, CraftRise'dayız. Tekli Bedwars'tayız. Hemen yan tarafa doğru yolumuzu yapalım. Yan taraftaki düştü, güzel. Yan tarafı güzelce bir eleyelim arkadaşlar. Hop. Hop. Lan. Abi oha. <laughs> Tamam. Ama bir kere daha öldürmek zorundayız. Tamam. Ah be. Abi bu arada turuncu ortaya gitmiş ve bizim elmasları almış, onu gördüm. O yüzden birazcık sıçabiliriz. Güzelce bir set de çektim. Oo, ortaya gidiyorsun. Nerede lan? Ha, bu buradan ortaya gitti direkt herhalde arkadaş. Ha bak, adam ortaya gelmiş. Kırmızı blok var. Dur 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 dur. Abi kaçıyor herif. Lan.
Abi geldiler abi.
Ana. Abi böyle bir şey mi olur ya? 3 kişi takım mı olur? Oha. <laughs> Yuh. 3 kişi takım.
Ebelik.
Vay anasını satayım. Abi şaka mısın sen? Dur şöyle isimlerini alayım. Oha abi oha. Çüş yani. Abi yuh ama yani yuh. Abi sizi desteğe atacağım ben. Yeter artık ya, bıktım ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Abi sürekli lan daha ilk el lan. <laughs> Yuh ya yuh. 3 kişi takım mı olur abi? Abartmayın bir şeyden anasını satayım ya.
Yeter buramıza geldi ya.
Ya yuh. Abi <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Abi böyle bir şey mi olabilir ya? Gitti bak, birisi öldürdü birini ama bilerek mi öldürdü, yanlışlıkla mı öldürdü onu hiç bilmiyorum. Aha gel lan. Dur ananı. Abi yemin ediyorum tam
Vay
ya <laughs> abi ya ne yapacağım ben ya?
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Adamlar takım oluyor ya. Takım takım. Ne yapacağım ben?
Aha kapışıyorlar. Abi koş, ben de sarıyı kırayım bari. Abi adamın yayı var. Sıçabiliriz o yüzden. Yok lan burada değilmiş. Sıçtık. Sarı gibi gördüm orayı. Allah kahretsin. Abi adamlar 3 kişi daldı bana. Bakalım bu eli kazanabilirsem. Abi inşallah bir ok falan yemem. Allah belanı. Ok atıyor bak. Abi adamda yay var. Ya abi ya. <laughs> Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayım. Arkadaşlar çok değişik bir part oldu. Adamlar orada birbirini kesti bir kesmedi. Yani bir bakacağım. Bir desteği atacağım. Eğer destek şey yaparsa, engel atarsa ne mutlu bana. Çünkü adamlar yani 3 kişiler. Ne yapayım ben onlara karşı? Hiçbir şey yapamam. Ya birbirlerine falan zümrüt vermeleri gerekiyor diye biliyorum. Ya da elmas. Ya bir eşya vermeleri gerekiyor diye biliyorum ama bir bakalım, atacağım. Eğer kabul olursa Allah. Ya abi konuşurken hiç oyun oynayamıyorum ben yani. Oyun oynayamıyorum nedense. Öyle oluyor. Neyse atacağım bakalım destek bana ne diyecek. Ya bak abi millet yine birbirine sövüyor ya. Abi bu nedir ya? Vallahi billahi. Selamun aleyküm. Allah abi o üste koyabilseydim bile o var ya. Tamam kestim. Ana blok elimde değilmiş. Aa abi lan bloğun arkasına geçtim, nasıl vurdu? <laughs> Atla. Kırmasın beni. Dur şöyle yapalım. Hı. Dur şuradan hemen altın elma. Heh, kestim. Böyle elerler işte adamı. Neyse yine yataksız başlayacağız. Allah'ım yarabbim ya. Abi bütün videolarda nedense yataksız başlıyoruz şeye. Ellere yani maçlarda. Ya anlamıyorum yani. Yani sanki kendimize challenge yapıyoruz abi ya. Bu nedir böyle? Neyse ortaya almasınlar da abi. Sıkıntı yok. Ama millet ortaya alınca gidiyor yay alıyor, şey oluyor. Bu deli ne yapıyor lan böyle?
Hop. Adamı çok güzel bir şekilde öldürdük arkadaşlar. Adam şimdi bana makro diyecek bak. Hatta küfür bile edecek yani. Ama handcam var abicim. Neyse ben şu elmasları bir kullanayım. Abi yeşil spam kill yapıyor. Ben gidip yeşili kıracağım. Terbiyesizlik yapıyor adam. Aa yeşil kırıkmış lan zaten. Abi bu <laughs> turuncu ne yapıyor? Neyse ben o zaman mora gideyim. Ya da dur spam kill yapmasını engelleyeyim abi. Sinir oldum yemin ediyorum. Harbiden sinir oldum şu anda. Bak adam sürekli spam kill yapıyor. Ya abicim bir oyunu da adam akıllı oynayan yok yemin ediyorum şu şeyde ya. Bu oyunda adam akıllı oynayan yok. Bu oyunu hiç adam akıllı oynamıyor bu millet. Anlamıyorum. Abi iki tane daha şey alıp koruma 4 açacağım. Adam spam kill yapıp duruyor. Bu arada adamın öldürdüğü şeyler de yani killlerden puan da kazanamıyor. Çünkü böyle sürekli öldürünce puan kazanılmıyor artık. Turuncu base'e hemen gidelim abi. At şu Ender Pearl'ü. Allah'ım ya. Şu an oyunu adam akıllı hiç oynamıyorsunuz yemin ediyorum. Adam bak burada AFK'ymış. Ha, o kadar öldürdün de ne oldu? Bu kadar basit. Abi adama bak, adamın 35 kili var ya. Ya ben bunu saymam zaten. Ben kendimi birinci sayarım. Abi bu ne, adam spam kill yapıyor ya. <laughs> Evet arkadaşlar artık videonun sonuna gelelim. Bu arada arkadaşlar loncam var. Loncama katılmak isterseniz açıklamada linki var. Texture Pack'imin de linki var. Onu da indirebilirsiniz. Neyse artık videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda hoşça kalın. Bay bay.